Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Melis Bürsin ve ailesinin müthiş eğlenceli anları, muhteşem görüntüleri sizler için gelmiş oldu. Melis Bürsin ve diğer oyuncularımızdan gelen şahane kareleri sizler için paylaşmaktayız. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Kerem Bürsin ailesiyle çok zaman geçirmeyi seviyor ve muhteşem görüntüleri her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Sizler için Kerem Bürsin'in ailesi, ablası Yiyeninden gelen şahane görüntüleri paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı